Hanım'a. Birincisi
Hadise Hanım, fragmandan sonra görüntüler çok konuşuldu. Bir de TikTok'ta da bir yasak geldi. Bununla ilgili de neler söyleyeceksiniz?
Can Bey, siz de şöyle alalım.
Bununla ilgili ne söyleyeceğiz? Yani zaten açıklamamız bence her şeyi söylüyor.
On numara olur.
Yani böyle yasaklar olmamalı. Sonuçta aşk, sevişmek, sarılmak bunlar güzel şeyler bence. Hepimizin yaşadığı şeyler. O yüzden ben zaten bu konuda hep bir savaş verdiğim için şaşırmadım açıkçası. Ama bu savaşım demek ki devam edecek. Biz hepimiz çok güzel bir iş yaptık. Hepimiz arkasında duruyoruz. Ve burada gördüğünüz herkes de aynı şeyleri düşünüyor bence. Bunlar gereksiz ve saçma yasaklar. Bence yasaklar başka şeylere gelmeli bu ülkede. Aşka ve sevgiye ve sevişmeye değil.
Şeyi de sormak istiyoruz Hadise Hanım. Yönetmenimizi burada göremedik. Şenol Hoca'yı. Şenol Hoca'yla çalışmak nasıl bir duygu? Kendisi İnci Taneleri'nin yönetmeni. Çok büyük bir isim. Siz neler düşünüyorsunuz, neler hissettiniz çalışırken beraber?
Ya biz hepimiz için Şenol Hoca bence muhteşem bir insan. Bir kere benim ilk deneyimim. O yüzden Seda zaten ilk başta yönetmen çok önemli, çok önemli demişti. Ben de anlamamıştım ilk etapta. Sete gelince anladım. Hakikaten yönetmen bir işin, bir projenin kahramanıdır bence. Tabii ki de oyunculuk vesaire, senaryo her şey çok önemli ama olayı sizlere sunan kişi hocadır. Biz bir kahramanla çalıştık ve ben bundan dolayı çok çok mutluyum.
Efendim başrolleri paylaştığınız bir projedesiniz. Özel hayatınızda da başrollerini paylaştınız aslında. Şenol Hoca'yla diyelim, öyle tatlı bir şekilde girmek istiyorum ben konuya. Neler söylemek istersiniz? Hiçbir zaman konuşmadınız çünkü bu konuyla ilgili. Yorumlarınızı alabiliriz. Cevaplamayabilirsiniz tabii ki de. Siz bilirsiniz.
Cevaplamayacağım.
Çok teşekkürler.
En son Şimdi baktığımız zaman çok büyük bir oyuncu kadrosu.
Devam edelim.
En soldan masayı, evet,
Evet, baştan başlayalım.
Evet.
Rıza Bey'le aslında
Rıza Bey, sizden başlayalım istiyorsun.
Ya bak
Gürgen Bey'leri görüyoruz.
Arkadaşlar hepimize söylüyor.
Cemal Ünal en sonda.
Şampiyonlar Ligi gibi bir kadro. Sıra sıra sizin de duygularınızı alalım. Rıza Bey, sizden başlayalım.
Hangisi esas olan Rıza Bey?
Gel sen. Gel.
Çok büyük kalabalık bir erkek kadrosu.
Bilmiyorum Benim rolüm basın toplantısından kısaydı.
<laughs>